Evet. Şu şekilde Lider Çiftçi Oyunu.
Merhaba arkadaşlar demeyi unuttum baba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Lider Çiftçi isimli bir oyun aldık. Nasıl bir oyun olduğunu anlamaya çalışıyoruz şu anda. İçinden şu şekilde
Kartlar falan fırlıyor.
bazı nesneler çıktı.
Kartlar da çıktı.
Onları boşalttık. Çeşitli kartlar var.
Ayrıca böyle yerler bunlar var. Böyle çok şey var işte. Ne olduğunu anlamaya hala çalışıyorum.
Evet.
Burada kartı var.
Şöyle kartlar var. Bir de kitapçık çıktı galiba, değil mi içinden Metehan?
Evet, kitap baba.
Bir bakabilir miyim o kitapçığa? Nasıl bir kitapçık o?
Tamam baba.
Aç bakayım şurada.
Peki.
Şurada aç sayfalarını bir görelim.
Tamam baba. Merhaba arkadaşlar.
Bir yavaş yavaş ilerlersek bir saniye anlamaya çalışalım. Burada galiba oyunu anlatıyor.
Burada listesi falan var.
Değil mi? Oyunu anlatıyor.
Şöyle bir şeyler işte.
Biyo çiftçi kimdir? Tekno çiftçi kimdir? Eko çiftçi kimdir?
Onlar.
Bu galiba böyle Metehan Monopoly gibi bir oyun herhalde.
Ben biliyorum işte.
Değil mi?
Öyle bir şeye benziyor.
Oyun levhası.
Baba burada karakter kartları var sanırım.
Şu neymiş? Mahsul deposu. Ha, biriktirdiğimiz mahsulleri onun içerisinde topluyoruz herhalde. Şunlar oyuncu paneliymiş Metehan. Şunlar.
Bunlara herkeste birer tane olur mu bunlar?
Şunlar oyuncu paneli. Ha, 4 oyuncuya kadar oynayabiliyor yani anladığımız kadarıyla. Değil mi? Avatar kartları. Evet. Bu neymiş? Teknolojik araç kartları. Var mı böyle bir kartımız? Şunlar mı acaba? Evet, bunlar.
Ayrıca baba bak, baba şu da var. Bak bu sarıyla bu sarının arkası aynı.
Bu ne? Bu ne kartları? Bunlar olay kartları babacığım, bak şurada. Olay kartları. Neymiş olay kartları? Her oyuncunun sırası geldiğinde çekeceği karttır. Oyuncu olay kartına göre işlem yapar.
Böyle bir kutusu var.
Evet, o deposu işte. Mahsul deposu galiba. Ürün mahsul kartları. Şu şöyle pamuk kartları var. Arkasında bir pamuk resmi. Önünde aynı şekilde. Ondan sonra işte şöyle ayçiçeği için var.
Ben şunları inceleyeceğim.
Şöyle Yonca galiba bu. Bunların hepsi için var. Evet. Buradaki kartlardan sonra ne diyor? Tarım kartları. Tarım kartları diye bir şey varmış. Onlar da şunlar galiba.
Buymuş.
Değil mi? Yok. Bunlar harika kartlar diyor. Başka kart çıktı mı babacığım? Şunlar tarım kartları ha. Şunlar tarım kartlarıymış. Kaç adet var, ne işe yarıyor şu an onları bilmiyoruz. Oyun nasıl oynanır? Oyuncular arasından bir kişi kooperatif başkanı seçilir. Oyun sırasındaki işlemleri yönetir. Oyuncuların menfaatini düşünerek yol gösterir. Kooperatif başkanı bütün oyunculara oyuncu paneli, babacığım bir saniye, mahsul deposu, otonom traktör, 4 adet mahsul pulu verir. Her oyuncu istediği ürüne ait mahsul pulunu alabilir gibi. Yani böyle
Şeyler varmış.
evet, anlatıyor şu anda.
Neyse. Görüşürüz arkadaşlar.
Nasıl, beğendin mi Metehan bu oyunu?
Beğendim baba. Oynarız biz şimdi. Bir
Bir anlamaya çalışalım şimdi. Biz biraz daha çözelim. Ha, bir de şöyle bir zarf çıkıyor oyunun içerisinden. Onu da gösterelim.
O zarfa ben içine bakacağım.
Onu da bir gösterelim.
Nasıl bir şey çıktığını merak ediyorum.
Evet.
Tabii yani. Şöyle. Benim en çok merak ettiğim aslında bu olabilir. Böyle bir şey çıkıyor.
Neymiş o? Bakabilir miyim?
Bakabilirsin babacığım.
Ne bu? Malzemeler.
Ama malzemeleri burada.
Kutu, havlu kağıt, tohum. Ha, bu bir saniye babacığım.
Malzemeleri.
Tohumları ne yapmalısın? Paketin içinde domates, patlıcan, buğday ve yonca tohumları varmış. Ha, anladım. Bunların içerisinde de tohum var. Tohum hediye etmişler ayrıca. Ata yazıyor. Ata derken bu herhalde bir markanın ismi. Yoksa ata tohum olacak hali yok değil mi? Keşke öyle olsa. İçinden domates tohumu, ata tohum çıksa mesela. Artık bilmiyoruz ne olduklarını. Domates, patlıcan, buğday ve yonca tohumları varmış.
Artık videoyu bitirsek de oyuna başlasak. Ben çok merak ettim oyunu. Hadi.
Tamam. Peki arkadaşlar, bizim şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar.
Sizin de almanızı tavsiye ederiz.
Evet, en azından biraz fikir oluşturabilmişizdir merak edenler için, değil mi babacığım? Herkese iyi günler diliyoruz.